Evrim ben. Şimdi Yengeç Burcu'nu çekeceğiz arkadaşlar. Yengeç Burcu için açılım yapacağız. Yükselen yengeçler, güneş yengeçler ve ay burcu yengeç olanlar izleyebilirsiniz. Tabii partnerinizin, eşinizin, dostunuzun burcu da yengeçse onun neler yaşayacağından ipuçları öğrenebilirsiniz izleyip arkadaşlar. Şöyle 3 tane kart seçiyorum. Bakalım Mayıs ayında hayatınızda. Ay bu kart geldi. Şuradan çekecektim. Şunu çekeceğim. Mayıs ayında hayatınızda neler olacak? İlk kartımız çok güzel arkadaşlar. Engellerinizin açıldığı. Bakın böyle çok güzel bir yolunuzda tıkanmış olan bütün blokajların kalktığı çok güzel bir döneme giriyorsunuz arkadaşlar. Çok çok sevdim bunu. Ve çözümler bulunuyor. Anahtar dörtlüsü kartı. Hak etme enerjisi ve iyimserlik enerjisi. Bakın iki tane enerji var burada. İkisi de sarı elbiseli, sarı renkli. Belki bu size bir anlam ifade eder. İkisi de böyle çiçeklerin içinde, bolluk, bereket içinde. Sanki yakın bir zamanda böyle bir iyimserliğe gelmişsiniz, bir şükür enerjisine gelmişsiniz ya da geleceksiniz. Sonra da sistemde size hak ettiğiniz şeyleri verecek ve artık hak ettiğinizi düşünüp bazı şeylerin çok güzel bir enerjiye geleceksiniz ve bir şeyler hayatınızda artık tezahür etmeye başlayacak. Bakın çok çok güzel. Arkanızı burada kötü olaylara dönmüşsünüz. Artık negatif olaylar, negatif insanlara tamamıyla arkanızı dönmüşsünüz. Burada da işte bu kapıdan geçmişsiniz. Bu kapıda burası arkadaşlar. Bakın burada çok güzel bir bina var. Kimisi için iş kapısı, kimisi için evlilik, kimisi için yurt dışı, başka yere taşınmak, okul. Artık her ne niyetiniz, dileğiniz varsa. Bakın iyimserlik kartı ve hak etme enerjisiyle böyle çiçeklerle baharı yaşayıp bolluk, bereket içinde olan bir döneme giriyorsunuz. Çünkü aslında burada yolunuz açılıyor arkadaşlar. Yani bayağı bir sıkışmışsınız. Bayağı bir şeyler askıda kalmış, yolunuz kapanmış, enerjiniz böyle tıkanmış. Belki bir yas sürecindeydiniz. Belki fark etmeden bir depresyondaydınız. Bunların hepsi bitiyor arkadaşlar. Ve topluluk kartı. Burada bir söz, düğün, nişana katılabilirsiniz. Kendi kutlamanız olabilir, doğum günü kutlamanız ya da böyle bir kutlamaya katılacak olabilirsiniz. Arkadaşlarınızla keyifli vakit geçirdiğiniz güzel bir topluluk, toplantı, toplanma olabilir sevgili canlar hayatınızda.
Şu kartlarımı şöyle alayım. Şimdi tarot destemizden bakalım. İş, kariyer, para ve şöyle yapalım. Aşk diye açacağız. Şöyle açarak gidelim. İş ve kariyer. Güzel. Para. Güzel. Harika. Güzel. Aşk. Güzel. Ha, güzel. Evet, güzel arkadaşlar. Bakın hiç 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 kötü kartlar çıkmıyor. Hiç böyle sizi üzecek kartlar çıkmıyor. Çok güzel enerjiler çıktı. Hepsini anlatacağım şimdi. Şimdi iş alanında bir imparator arkadaşlar. Siz ya kendi işinizi kurup kendi işinizle alakalı imparator olabilirsiniz. Çünkü imparator yöneten demektir. Bunun üstü yok. Yani ülkemizde en büyük kişi kim şu anda? Cumhurbaşkanı. Siz bu işinizin cumhurbaşkanısınız, patronusunuz. Böyle bir iş kurabilirsiniz arkadaşlar. Ya da yok ben iş falan kurmayacağım diyorsanız arkadaşlar iş anlamında patronunuz olabilir. Bir yerde çalışacak olabilirsiniz. Böyle bir kişiyle karşılaşacak olabilirsiniz. Buradaki imparator biraz egoludur arkadaşlar. Yönetmeyi sever, hep benim dediğim olsun ister. Tabi patron nasıl isterse iş öyle olur değil mi? Ama burada siz işte burayı şifalandırıyorsunuz arkadaşlar. İster kendi işiniz olsun, ister bu eşinizin işleri olsun, isterse kendi bir yerde çalışıyor olun. Burada arkadaşlar bakın çok güzel bir şifa geliyor. Burada spiritüel anlamda oturmuşsunuz, ya bir dua ediyorsunuz, ya bir meditasyon yapıyorsunuz, ya da yapmışsınız ve bunlar kabul olmuş. Buradaki arkadaşlar asa kartları da iletişim demektir. Güzel iletişimler kuracağınız, güzel bir şekilde anlaşacağınız bir döneme gireceksiniz arkadaşlar. Şimdi gözüm şuraya takıldı. Çünkü kimileri için bakın burada kızın 3. çakrasından bir ışık sızıyor. Buradaki bayanın, kadın ya da erkek fark etmez. Buradaki enerjinin, kişinin mide çakrasından bir ışık sızıyor. Mide çakrası da neydi? Hazmedemediğimiz şeyler, bize yapılan haksızlıklar, hazmedemediklerimiz, bunları hep böyle içimizde tutmak, kendimizde blokaj oluşturmak. Bu konulara da şifa geliyor diyor arkadaşlar. Artık birilerini böyle affedip, hazmedip artık kendi yolunuza, işinize bakacağınız bir döneme giriyorsunuz. Belki kariyer anlamında sizi engellediler. Çünkü burası iş ve kariyer hattı.
Artık bitiyor arkadaşlar. Güzel güzel iletişimler kuruluyor, şifalar geliyor ve burada güçleniyorsunuz. Yani burada hem belki kendi işinizi kurmakta büyük güç alacaksınız. Belki iş yerinizde çok güçleneceksiniz ve artık sizin sözünüz geçecek. Sizin hissettirdiğiniz enerjiler akışta olacak. Ya da sevgili canlarım maddi manevi olarak büyük güçlenme ve kariyerde yükselme yaşayacağınız bir Mayıs ayına geçiş yapıyorsunuz. Güneş kartımız var para hattında. Ne istiyorsanız arkadaşlar, beklediğiniz beklemediğiniz her yerden güzel güzel paralar akacak. Harika, yani güneş kartı çok olumludur ve evet enerjisi taşır. Bu arada şöyle olumlamalar yapabilirsiniz. İşte para bana gelecek mi diye sormayın mesela. Şöyle olumlamalar yapın. Ben para istiyorum. Şu kadar para istiyorum. Çünkü burada aslında evrenin size, enerjilerin evet dediği bir dönemdesiniz. O da evet diyecek. Hani şu kadar para istiyorum. Evet hadi gönderiyorum. İşte ne bileyim araba istiyorum. <laughs> Tamam hadi gönderiyorum. Gibi bir evet enerjisi var arkadaşlar para anlamında. Burada bir parayla alakalı bir özlem var. Belki geçmişe özlem, geçmişte birazcık daha varlıklıydınız ya da geçmişteki işinizi özlüyorsunuz, yaptığınız işleri özlüyorsunuz belki. Burada ama arkadaşlar yine bu geçmişte yaptığınız iş neyse para kazandığınız ya da böyle mutlulukla işte o paranın size aktığı yer, mekan neresiyse yine aynı enerjilerde bir durum yaşayacağınızı söyleyebilirim. Ve bir de aziz vurgusu var arkadaşlar. Bu babanız olabilir, eşiniz olabilir baba konumunda. Ya da işte sizi baba gibi seven abiniz, kardeşiniz, patronunuz. Bu kişinin de sizi para anlamında, bakın burada basamaklar ve çıkılan güzel bir ışık var. Para anlamında ve kariyer anlamında destekleyeceğini de söyleyebilirim. Çok net, çok güzel çıktı. Ve şu güneş kartı arkadaşlar şuradaki açılımın hepsini aslında çok olumlu yapıyor. Çok pozitif yapıyor. Yani her ne kadar negatif olaylar da yaşasanız, ne kadar blokajlarınız da olsa, ne kadar korkularınız da olsa bunların hepsinin gideceği, biteceği bir Mayıs ayına giriyorsunuz. Aşk anlamında ise yine çok fazla görüşmeniz var. Aklınızdaki kişi olabilir, kalbinizdeki kişi olabilir. Ya da istediğiniz birisi olabilir arkadaşlar. Yeni tanışacağınız birisi olabilir. Bakın çok fazla görüşmeler var. Yani bu kişiyle böyle telefonda görüşeceksiniz, yüz yüze görüşeceksiniz, tekrar görüşeceksiniz, mesajlaşacaksınız. Hep böyle sürekli bir bu ay en az 8 defa, 8'li bir kart olduğu için söylüyorum. En az 8 kere görüşmeniz, konuşmalarınız var.
Burada çok eylemsel birisi çıktı. Böyle tutkuyla size adım atacak birisi var. Gerçekten aşk ateşiyle böyle bir anda hani ona gitmem lazım, onu aramam lazım diyecek birisi var. Çünkü asa şövalyesi çıktı. Yani şövalye diğer de erkek olarak resmedilmiş. Burada kadın olarak resmedilmiş. Kadın ya da erkeğe bakmayın arkadaşlar. Karşı tarafın burada size gelişi. Orada mesela atın üstünde hızlı bir şekilde geliyor. Burada da daha at hızlı bir şekilde geliyor. Bunun anlamı şu arkadaşlar. Asa şövalyesi. Şövalyeler biliyorsunuz bir şey için, inandıkları şey için savaşırlar. Sizin için savaşacak olan, aşk ve tutkuyla gelecek olan birisini söylüyor. Ve siz bu kişiyle elle tutulur, gözle görülür bir birliktelik yaşayacaksınız arkadaşlar. Güzel, birbirinize enerjilerinizin aktığı bir döneme gireceksiniz. İster yeni kişi olsun, ister eski kişi, yani şu anda olan kişiyle yeni enerjiler olsun. Burada güzel bir akış var sevgili canlar. Peki 3 tane de melek kartı seçelim. Hemen bakacağım ve dışarıya çıkacağım. <laughs> Diğer videolarımızı da artık geldikten sonra tamamlayacağız inşallah. Niyetinizi tutun arkadaşlar. Tek bir niyetle tutabilirsiniz. 3 kartımız var. 3 tane ayrı ayrı da tutabilirsiniz. Tuttuysanız bakıyorum. Arkadaşlarından yardım göreceksin dedi. Bir şeyde size çok yardım edecekler arkadaşlar. Belki iş, belki eş, belki başka konularda. Evet, çocuklar dedi. Çocuğunuz varsa çocuklarınızla alakalı yardım görebilirsiniz. İki kartı birleştirirsek ya da çocuklarınızın bir başarısına sevinebilirsiniz. Ya da bu aralar çocuklarınızla güzel zamanlar geçirebilirsiniz. Yengeç burcunun zaten en önemli özelliği, benim de yükselen yengeç olduğu için aile olmayı çok seviyoruz. Çocukları çok seviyoruz. Özellikle aile olalım, çocuğumuz olsun çok istiyoruz. En çok da bununla alakalı hayatımızda sınavlar yaşıyoruz. İşte tam böyle aile olmak istiyoruz. Ama karşımızdaki kişi olmuyor falan. Ya da işte biz çok verici oluyoruz evliliğimizde. Ben öyle oldum mesela. Sonradan boşanmak zorunda kaldım. Kızımla çok güzel bir hayat yaşıyorum şimdi. Şükürler olsun Rabbime. Kimileri için de arkadaşlar çocuk istiyorsanız olmuyorsa hamilelik haberi de alabilirsiniz. Bu şekilde. Eğer yok benim çoluğum çocuğum evliliğim falan diyorsanız burada çocuklarla ilgili bir işiniz olabilir. Ya da yeğenlerinizle vakit geçirebilirsiniz. Burada çocuk mevzusu bu ay ön planda olacak arkadaşlar. Ve biraz önce çıkmıştı, yine çıktı. Ekspres sevgi. <laughs> Böyle çok çabuk size gelecek olan bir ekspres sevgi var. Bu sevdiğinizin sizin yanınıza çabucak ekspres tren gibi gelmesi de olabilir. Ya da hayatınıza ekspres bir şekilde <laughs> çabuk çabuk gelecek olan bir kişi de olabilir. Ya da böyle çok sevgi arzuluyorsanız, çok sevilmek istiyorum, sevmek istiyorum diyorsanız hayatınıza hemen çabucak sizi sevecek olan ruh eşinizin geleceğini de anlatır. Ve burada romantik dakikalar yaşayacaksınız diyor. Hadi bakalım, çok güzel çıktı. Ben sizin adınızı aldım, kabul ettim. Hepinizi çok seviyorum. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Alma verme dengesini ayarlayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.